Son revizyonla epey toparlanmış. Bu haliyle tamamdır bence. Üstüne daha fazla oynamaya gerek yok.
Murat, bu hikaye filme çekilir mi sence?
Bunu henüz söyleyemem. Senaryolaştırılmış halini görmem lazım.
Hı, anladım.
Yani senaryoyu ne kadar çabuk yazarsan ben de sana bu konu hakkında o kadar çabuk cevap verebilirim.
Nasıl yani?
Yani yeni işin hikayenin senaryosunu yazmak.
Ne? Ciddi misin sen? Ya becerebilir miyim ki acaba?
Hikaye senin hikayen. Bu konuya senden başka kimse bu kadar hakim olamaz. Hem senin altından kalkamayacağın iş yok. Yeter ki iste.
Ya istiyorum. İstemez olur muyum? Ama korkuyorum.
Korkma. Sen en iyisini yaparsın.
Peki Murat, bu senaryo nasıl yazılıyor? Yani ben bilmiyorum senaryo yazmayı. Böyle elinde bir örnek senaryo var mı? Mesela filme çekilmiş bir senaryo olabilir. Çekilmemiş bir senaryo olabilir. Yarısı çekilmiş bir tane senaryo olabilir. Yani var mı elinde bir şeyler?
Ayşegül, sen nasıl bir şeysin ya?
He.
Tamam, gönderirim sana.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, hadi gel yemeğe gidelim.
Hı.
Çok güzel bir sokak köftecisi keşfettim.
Sen. Sokak. Köfte.